Merhaba arkadaşlar, kanala ve yeni videoya hoş geldiniz. Bu video gerçekten çok önemli çünkü ne yaparsanız yapın, hangi grafikte uğraşıyorsanız uğraşın, bu sistem sizin işinizin tamamen temeli arkadaşlar. Yani bu sistem muhakkak hayatınızda olmak zorunda. Çünkü niye? Otomatik bir şekilde destek direnç çiziyor. Bakın bunun gibi birçok indikatör var kütüphanede ve yüzde doksan dokuzu hiçbir işe yaramıyor. Bu sistem gördüğüm en başarılı otomatik destek direnç çizen indikatörlerden bir tanesi. Ücretsiz bir şekilde bu indikatöre sahip olabileceksiniz. Yapmanız gereken tek şey videoyu beğenmek, kanalımıza da abone olmak. Daha önceden kanalımızı izlemediyseniz, videomu yeni keşfettiyseniz de bu şekilde indikatör videoları sizler için çekiyorum veyahut hazırlıyorum. Ee, görmüş olduğum güzel sistemleri her zaman sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bugünkü indikatörümüz de otomatik destek direnç çizen bir indikatör. Bunu nerede kullanacağız? Öncelikle onu söyleyeyim. Bu sistemi bakın yatay piyasa dahil hangi piyasada olursak olalım rahatlıkla kullanabileceğiz. Birazcık size karışık veyahut karmaşık gelmiş olabilir ama mantıklı bir şekilde neler yaptığını hep beraber göreceğiz. Öncelikle bunu farklı indikatörlerle rahatlıkla kombin edebilirsiniz. Bizim kendi Prodex indikatörümüz var. Bunun da tanıtımına bakabilirsiniz YouTube kanalımız üzerinden yine. Bu indikatörde kusursuz bir şekilde tüm piyasalarda, tüm grafiklerde, özellikle bir dakikalık grafiklerde sizlere üstün bir başarı yaratan indikatör. Bu indikatörün de tanıtım videosu var arkadaşlar. Bakın yüzde on altılık bir kazanç elde ettirmiş bizlere düşen piyasada, düşen trendde. Bunun da en büyük özelliği ne? Trendlerde muhteşem bir kar veriyor ve bakın yatay piyasada görmüş olduğunuz gibi oradan al buradan sat deyip de sizleri zarar ettirecek hareketler yapmıyor arkadaşlar. En büyük özelliği de bu. Ne oluyor? Tabii ki de hatalı işlemleri var mı? Muhakkak vardır. Hatalı işlem vermeyen zaten indikatör yok. Fakat önemli olan şu: yatay piyasada sizlere zırt pırt al sat vermek yerine tamamen trende odaklanıp kusursuz başarıyı yakalamanızı rahatlıkla sağlıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu indikatörün de sürekli güncel bir şekilde videolarını çekmeye devam ediyorum sizler için. Ayrıyeten şöyle bir indikatörümüz var. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. <clears throat> Bu indikatör arkadaşlar, biliyorsunuz bizim bir yapay zekamız var. Yapay zekamızla ekran resmi çekip direkt paylaştığımızda bizlere otomatik bir şekilde analiz veriyordu. Bu tamamen yapay zeka için kullanabileceğimiz bir indikatör. Normalde kullanabilirsiniz. Yani yapay zekada hem bu sistemi açıp hem de şu görmüş olduğunuz bizim ee, sizlere şu anda anlatacak olduğum e, trend, e, otomatik trend çeken indikatörü de arka planda açtığınız zaman Bizlere kusursuz bir şekilde analizini yapıp vermiş olacak. Hiç internetten veri araştırmasına vesaire gerek kalmayacak. Çünkü osilatör değerleri, E M A değerleri, bar hacimleri vesaire her şey burada yazıyor. Bunun videosu gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bakalım burada indikatörümüz bizlere ne yapmış? bir dakikalık grafiklerden gösteriyorum şu anda sizlere. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir çizgimiz var arkadaşlar. Bu çizginin kırılımından sonra fiyat zaten uçmuş gitmiş. Nerelerde peki fiyatlar durmuş? Bakın üst tarafta bir çizgi var. Bu çizginin devamına da yukarı doğru gelerek bakabilirsiniz. Bu çizgi nereden geldi? Bakın düşen trend başlamadan önce burada fiyatın takıldığı bazı noktalar var. Bakın tamamen çapraz. Bu kısımlarda takılmış. Burada zaten takılmış ve alta geliyoruz. Fiyatı durduran kısım da tam olarak burada. Ve bunun üstünde de bir tane yerimiz var. Bakın bu durduran yeri de çok geri gitmenize gerek yok. Hemen arka tarafında bakın iki tane tepe noktası var. Bir üçüncü tepesini yaptı. Buradan yukarı kırdığı zaman da bizler ne düşüneceğiz? İşleme girebiliriz diye düşüneceğiz arkadaşlar. Bu indikatörün yanında bu bir çapraz destek direnç otomatik bir şekilde çizen indikatör ama yatay destek direnç çizen indikatörü de yanına koyarsanız tadından yenmez. Hatta ben şöyle bir şey diyorum. Prodex indikatöründe biliyorsunuz ki destek direnç kırıldı noktaları var. Bunu neye göre yapıyor? Çok kusursuz bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Bakın burada e, bir yatay çizgi attığımız zaman hemen şurayı göreceksiniz. Bakın bu seviye kırıldığı zaman direnç kırıldı diyor. Benim şimdiki hedefim bu yatay e, destek direnç indikatörüyle bu sizlere şu anda tanıtıyor olduğum çapraz destek direnç indikatörünü birleştirmek ve aynı zamanda zaten e, Traders e, Dashboard'la beraber yapay zekayı gördüğünü gönderdiğinizde kusursuz bir işlem alabileceksiniz. Bunun en büyük özelliği de bu olacak sizler için. Görmüş olduğunuz gibi çizgilerimiz zaten çizili. Yapmamız gereken tek şey buradan yukarı doğru bir kırılım olduğu zaman long işlem açmak arkadaşlar. Veyahut fiyat buradan aşağı doğru sarkmaya başladığında nerede duracağını belirlemek. Örnek veriyorum, burada e, bir sekme oldu. Fiyat buradan yukarı doğru bir kırış olmadı ve aşağı doğru gidiyor. Bu fiyat nerede duracak arkadaşlar? Bakın bu seviyelerde duracak. Daha önce de bu seviye kırılmış, tekrar gelmiş. Bakın fiyatın durduğu noktalar da yine alt taraftaki destek seviyesi. Daha aşağı seviyelere inmemiş. Burada görmüş olduğunuz gibi buradan da desteğini alıp yine yukarı doğru devam etmiş. Fiyat görmüş olduğunuz gibi tekrardan yukarı doğru çıkıyor. Ben anlatımını yapayım. Belki yaptığım esnada da burada bir kırılım olur da sizler de canlı bir şekilde görürsünüz. Unutmadan arkadaşlar videoyu bölüyorum fakat daha sonra unutabilme ihtimalime karşı indikatöre nasıl ulaşacağınızı sizlere söyleyeyim. Videonun açıklamalar kısmında ben indikatörün linkini koydum. İndikatörün sayfası da bu şekilde. Yapmanız gereken tek şey gelip favorilerinize eklemek olacak. Zaten açık kaynaklı bir komut dosyası. Yapmanız gereken tek şey dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında hemen en alt kısımda videonun e, indikatörün linki diye koydum bunu. Oradan rahatlıkla ulaşımınızı sağlayabileceksiniz.
Ayarlar bölümü çok ama çok basit. Kaç tane barı e, optimize ederek bizlere çizgiler çekeceğini söylüyor arkadaşlar. Bunları tamamen sizler kullanmış olduğunuz grafiğe göre değiştirerek işlemleri görebilirsiniz. Burada yükseliş ve düşüş e, trendlerinin görmüş olduğunuz çizgilerin bütünlüğünü gösteriyor. Yani kalın mı olsun bu çizgiler, ince mi olsun, nasıl olsun bunları tamamen sizler seçebileceksiniz. Ufak tefek ayarlar ama işinize gerçekten yarayacak ayarlar. İndikatör harika bir çalışma prensibine sahip arkadaşlar. Burada kesişmelere yönelik de alarm kurabilirsiniz ama benim sizlere önerim şu. Kuracağınız alarmları şu şekilde, örnek veriyorum, trend çizgisinin üstünden geçerek kendiniz kurabilirseniz, örnek veriyorum bu çizgiye zaten bir alarm bağlayabiliyoruz. Bu çizgiye alarm bağladığımızda rahatlıkla gelecek değil mi? Analizimizi yaparken buraya bu çizgiyi atalım ve indikatörün alarmına güvenmeye gerek kalmadan rahatlıkla işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. Bu şu anda bir dakikalık grafiklerdeyim ama bir günlük, bir saatlik tüm grafiklerde çalışıyor. En güzel e, avantajlarından bir tanesi de o arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada sizlere güzel bir örnek daha vermeye çalışacağım. Bu kısımda görmüş olduğunuz gibi bir e, önceki fiyat hareketlerine göre bir direnç seviyesi oluşmuş ve burada bakın kırılmış. Fiyat tekrardan aşağı seviyelerine gelmiş ve birkaç kere bu seviye kırılmış. Fakat fiyatın hareketini görüyor musunuz? Burada yine dokunarak ilerliyor bu seviyeyi. Yukarı çıkıyor, aşağı iniyor. Fiyatın durma seviyeleri de görmüş olduğunuz gibi çizgiyle ciddi derecede entegre seviyeler. Hatta burada likidasyon fiyatlarını rahatlıkla görebilirsiniz. Çünkü mumlar çok uzun. Yani buradaki bu destek ciddi derecede fiyatın durmasında büyük bir etki kazanmış. Yukarı çıkmış fiyat aşağı inmiş. Bakın artık burada kısa kısa toparlanmalar başlıyor. Eğer bu kısa kısa toparlanmaları görüyorsak ne oluyor? Bu desteği fiyat artık parçalayacak demektir ve bizler görmüş olduğunuz gibi Doji'nin büyüklüğü artık burada iyice gitmiş. Kendini toplam mumlara bırakmış. Yani dojiler artık burada uzun değil. Burada toparlandıktan sonra tekrardan bir satış yerinde çizgi kırılıyor ve short işleminde burada başladığını görebiliyoruz. Bizim için burada dikkat edilecek nokta neresi? Üst taraftaki nokta şu anda ve fiyat yukarı çıktığı zaman burayı eğer kıramazsa aşağı doğru olası bir short işlem girebiliriz. Kırdığı zaman da long işlem rahatlıkla yapabiliriz. Burada yine bir yükselişi tetikleyecek bir noktamız var yine. Bu seviyelerin yine çapraz olarak kırılması da yükselişin elçisidir diye düşünüyoruz. Bakın burada da yine aynı şekilde devam etmiş bu senaryo. Bu tüm grafiklerde çalışıyor arkadaşlar. Forex'te, kriptoda, yani nerede işlem yapıyorsanız yapın bu sistemi rahatlıkla kullanabileceksiniz. Hiçbir şekilde sorun olmadan. Burada da yine bakın muhteşem ve kusursuz bir örnek var ve şu anda Bitcoin'e bakıyorum. Bir saatlik grafiğine Çok kusursuz bir burada seviye almış ve buradaki doji'nin yine büyüklüğünü göreceksiniz. Bakın doji ciddi derecede gelmiş buraya ve buradan yukarı doğru sekmiş. Ne yapmış? Fiyat toparlana toparlana ancak bu seviyeyi kırabilmiş ve aradaki kusursuz uyumu görüyor musunuz? Yukarıda da bir direnç seviyesi oluşturmuş fiyat için aşağı doğru devam etmiş. Bu stratejilerin temelidir arkadaşlar. Destek dirençler stratejilerin temelidir. Bunları kullanırsak eğer gerçekten grafik üzerinde muhteşem başarılar elde edebiliriz. Bir saatlik grafikte Bitcoin şu anda çökmüş durumda ama bu demek değildir ki bir dakikalık grafikte de bu sistem işe yaramıyor. Yine aynı şekilde günlük olarak bir dakikalık grafiklerde işlem yapan trader sayısı çok fazla. Bakın burada da yine bir çizgi gelmiş. Yine bakın üst taraflarında durduruyor. Bu tamamen analiz eden bir durum arkadaşlar. İndikatör bunları analiz ederek söylüyor ve bakın kesinlikle hiçbir şekilde repaint olmadan bunları bizlere veriyor. Görmüş olduğunuz gibi bu seviyenin kırılımından da daha sonrasında bile bu seviyeler yine bizim indikatörümüzün çekmiş olduğu otomatik çizgide destek görüp fiyat yukarı doğru hareket ediyor. Görmüş olduğunuz gibi kusursuz bir kullanıma sahip. Yani bu, bu ekran resmini görmüş olduğunuz durumu e, ve aynı zamanda Trader Dashboard'u çekip bir de dediğim gibi bu indikatörün içerisine yatay bir destek direnç eklememi istiyorsanız da lütfen yorumlar kısmında buluşalım. Yatay destek direnç de ekleyeceğim. Ne olacak böylelikle? Kusursuz bir şekilde ekran resmini atıp yapay zekaya gönderdiğimizde bizlere muhteşem bir alım satım stratejisi belirlemiş olacak. Yani hiçbir iş yapmanıza bile gerek yok. Bu işlemlerin ne olduğunu anlamıyorsanız bile, kripto ile grafiklerle ilgili analizlerle ilgili hiçbir bilginiz yoksa dahi rahatlıkla işlem yapabileceksiniz arkadaşlar ki en az ufak bir bilgisi olan arkadaşlarım benim şu anda ne demek istediğimi çok daha rahat anladılar. Şu pozisyonda bile ne yapılacağını az çok anlayabiliyoruz. Şu seviyenin üstüne çıkarsa long gireceğiz veyahut burada bir kanal hareketi oluşturmasını bekleyeceğiz. Zaten aşağı doğru bir kırılım olduğu zaman da yine short'a yönelik bir işlem olduğu bizlere rahatlıkla göstermiş oluyor. Yapay zekamızı ücretliye çevirmiştim ama çok fazla talep geliyor. Bizler deneyimleyemedik diyenler oluyor. Yapay zekamızı sınırlı bir süreliğine daha ücretsiz olarak kullanabileceksiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey e, kanalımızda yapay zeka videosuna gitmek. Ben üst tarafa kartlar kısmına da yine sizler için bunu ekliyor olacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.